Ama önce bir Duru Öztürk'ün diyeceği şeyler varsa hemen desin. Duru Öztürk şöyle alalım seni. Evet.
Aferin.
Öncelikle bu e, buradaki herkesle olacak olacak bir şey. E, bir de bu köyde olacak bir şey yapacağım.
Evet.
E, şimdi ama önce gidip 30'a kadar sayıp geri gelmem lazım.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Allah maşallah şey şeyler
Adam yorgunluktan ölüyor kıyamam.
Yok yok.
çıkıyor ya sunucular okulda maşallah onlar gibi olacak
Olsun ya önemli değil.
Evet.
ha Allah.
Erkan Hanım, ay Erkan Bey
Yok ya olmaz o kadar.
Ben de mi geleyim?
Yok seni şöyle alalım diyecektim. Şurada
Bak,
Allah Allah.
oturuyordum da.
Aynı onlar.
Hayır canım burada otursun.
Onlar gibi konuşuyor maşallah valla.
Gel Duru.
30'a kadar sayıyor şimdi.